Hazır mısınız?
Aç bakayım.
Çok iyi ya. Ama bak ona göre övün, tamam mı herkes beni?
Tamam aç.
Kendini iyi tanı.
Gözlüğü çıkar bakayım bir. <laughs> Çıkar bir gözlüğü.
Orospular niye kapattınız müziği?
Bir gözlüğü bir çıkar.
Peçete aldım geldim.
Karımam.
Bac ba bacanak komutan Logar bir cisim yaklaşıyor'a dönmüşsün.
Bebela bıyık oğlum. Ne? Bundan sonra bana bebela bıyık diyeceksiniz.
Bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Harbiden oğlum gitmiş gibi lan.
Değil mi?
Kanka yok, nereye gitmiş havada koy.
Bak Queen, böyle Queen havaları var ha sende şu an.
Bak faullere bak, uzun bıraktım. Old school yani, anladın değil mi? Dur şunu takmazsam sesiniz gelmiyor.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Bir şey yazsana bir. Çıkar gözlüğü bir ya. Oğlum vallahi değişik bir tarz vermiş ya.
Yemin et. İyi mi?
Vallahi diyor. Oğlum gerçekten değişik bir tarz olmuş.
Sakalları kenara koydum, lazım olursa kullanacağım.
Lan niye kere? <laughs>
Kö Kötü olursa diye yani, anladın mı?
Kemal amca, Kemal amca.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ne var? Şu sesi verip durma bak, beni kötü gösteriyorsun.
Bir çizim yaklaşıyor bir.
Altyapıya bir şey verince.
Yayın açık mı?
Kimsin sen?
Açık.
Kimsin sen?
Çık
Dur
Götün hazır mı?
dışarı.
ben yapar.
Çık!
Ben yaparım, dur bakayım.
Hazır.
Partnerin var mı?
Var.
Ne duruyorsun? Götten yesene, götten yesene, götten yesene, Kemal götten yesene.
Lan sakalı mı işin? <laughs> Sakal şeydim.
Sakal. Ulan ben de... Bak benim el titriyor bak, görüyor musun? Diyorum inanmıyorsunuz.
Sen o sakalları nasıl o şişeye topladı?
Zangır zangır.
Niye titriyor?
Şöyle şöyle kestim. Hepsi, hepsi içine geldi. Birkaç tane gitti de sıkıntı yok. Ben onları seyrek yaparım olur. Ama iyi olduysa bunlara gerek yok yani.
Oldu oldu. Vallahi güzel olmuş ya.
Ama yapıştır onları geri.
Gerçekten iyi mi lan?
Evet yap iyi de.
Gerçek diyorum oğlum, olmuş yani ama şöyle şöyle uzatman lazım aşağı doğru full.
La şuraya kadar mı?
Ee?
Yani buralar cıplak.
Cem seni kandırıyorlar, yarrak gibi olmuş.
Neci? O neydi öyle?
Yaşasın. Yaşasın ırkımız.
Yaşasın ırkımı. Dur.
Irkımız Çin'e bedel kırkımız. Ha ne oldu?
Bana bir şey lazım. Bir aksesuar eksikliği var ama ne olduğunu anlamadım. Yani bıyık değil de sanki burun kıllarım çok uzamış gibi duruyor şu an.
Nasıl açıkçası? <laughs> Hayır oğlum.
Onu nasıl dengeleyebilirim acaba?
Bir şey diyeceğim.
Bir şey eksik ya. Şurama